Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bugün T E D İstikamet Nereye Efendim üniformasıyla askeriyle oynuyorum. Umarım beğeneceğiniz bir video ortaya çıkartabilirim. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Biliyorsunuz T E D bir e, beynine çip takılmış bir zombi. O yüzden de Ted'in formuna uygun
First blood.
beceri bence e, palyaço olduğu için palyaçoyu aldım. Yapma be, yapma be, alma şunu ya. Eskiden kapatılıyordu şu dürbünün alınmaması, şimdi kapatılmıyor da. Mecbur alıyorsun arkadaş, böyle saçmalık mı olur ya? İyi, lütfetti, bir sağlık çantası verdi. Ha, orada da varmış. Hemen şuna geçelim. Bunun dürbünü bu değil. Bunu geç. Birader. Varsa bir üç x ver, yoksa ona da gerek yok. Tamam bak. Bu dürbün iyi işte. Hemen bir adrenalin yapalım kendimize. İki adrenalin olunca birini değerlendirmek lazım. Hemen. O aradaki yüz elli elli can fark hayat kurtarabilir. Hop, orada bir üç x mi gördüm ben? Yok, taktik nişan dürbünüymüş.
Chip terminal is almost ready.
Geçiniz. Gel bak buradayım ben.
The safe zone is collapsing.
Ama arasam bulamazsın. Şimdi de her yer lazer dürbünü kaynıyor ya. Şuna bir geçelim biz. Buna da mı geçsek ki? Hadi geçelim ya. Bugün bununla oynayalım. Daha iyi bir silah buluncaya kadar.
Something's coming.
Şu mermileri ver bakayım. Öyle helikopterden atlamaya benzemiyor bu işler. Artist. Helikopterden atlamış, beni takibe geliyor. Çakala bak. Avlayacak ya. Yalnız bir tane sarı silah bulamadık ya ya. Burası rank alanı arkadaş.
Airdrop has been delivered.
Şöyle bir etrafa bakalım. Alan da geliyor galiba. Şöyle bir bakalım. Yok. Tamam. Hemen şuradan topuklayalım. Çip makinesinden çipimizi yükseltelim. Drop da geliyor.
Skill chip ready for upgrade.
O helikopterle giden bu değilmiş.
Something's coming.
Bu olabilir mi? Evet. Dur bakalım şurada helikopter var mı? Varsa ona gidelim. Yoksa araç da yok. Yandığımızın resmidir. Hadi bir helikopter. Hadi bir helikopter. Yok. Kahretsin. Silahı bırakalım. Bari hızlı gidelim. İyi. İki tane ilk yardım setimiz varmış. Birinci hava yardımını aldı bile.
Şurada bir motosiklet bulursak çok iyi olur. Yoksa biraz daha topuklayacağız. Gerçi başka bir araç da olsa olur. Gene yok. Ne güzel. Ha, şurada var. Ne koştuk be arkadaş.
Airdrop has been delivered.
Ya biz bir tane adrenalin yapalım kendimize. Yolluk olsun. Ondan sonra alana doğru topuklarız. Şuradan doğru yol üzerinden. Dur şu motora geçelim hemen. Bunun sürüş dinamiklerini sevmiyorum. O neydi be? Ağacı yani istesem ortalayamam. Şurada bir adrenalin daha yapalım kendimize. Ondan sonra Kilavs'a gidelim. Lan daha yeni cam bastım ya.
Half of the players are eliminated.
Terbiyesiz.
Something's coming.
Bir de adrenalin de getirmemiş işin enteresan yanı.
Airdrop has been delivered.
Hadi bir adrenalin getirseydin de öyle ateş etseydim ya arkadaş.
Chip terminal is almost ready.
Şurada koşan bir arkadaş var. Ona çarpabilir miyiz acaba? Hadi be. Şurada bir kişi daha bizi ateş ediyordu.
The safe zone is collapsing.
Neredeydi o? Bizi ateş etmiyormuş. Şurada birini öldürdü o. Gördüm seni, gördüm. Şurada birini daha öldürdüler. Onda da adrenalin yokmuş.
Something's coming.
Kıpraşma. Helal be. Zombilerime bak sen benim.
Tank has been delivered.
Ya arkadaşlar bu iş böyle. Ne oldu ya? Cengaverler. Ha, birinden adrenalin bulduk arkadaş sonunda ya. İki seviye yelek. Ne yapayım ben onu ya? Alan geliyor. Devam et, devam et. Şimdi alanda kalacaksın. Ben o zaman ne yapacağını merak ediyorum.
Something's coming.
Ya.
Ya öyle elin yumruğunu yemeyen kendi yumruğunu balyoz sanırmış. Oradan Arktik sıkması iyi. Bir adrenalin yapalım kendimize.
Airdrop has been delivered.
O drop'u daha hala almadılar mı? Daha sağdakini bile almamışlar.
Chip terminal is almost ready.
Önce sağdakine gidelim biz. Bırak bırak.
The safe zone is collapsing.
Bir yelek alsak iyi olur. Ee, nerede bu? Geçmişiz. Kendi silahımıza geçelim biz. Şimdi de topuk alana.
Something's coming.
Gördüm seni.
Şuradan zirveye gidelim de şu biz kendi keskin nişancı tüfeğimizi alalım.
Chip terminal is almost ready. Down to the last five players.
Nerede bu drop?
The safe zone is collapsing.
Vay. Ee, şu adamın lootuna baksak iyiydi ama neyse. Oo, boş ver lootu mutu.
Something's coming.
Biri orada. Biri de şurada. Lan ateş etsene. Allah Allah.
Only two players left.
Hadi be.
Almost there. Chip terminal is almost ready.
Lan ben de seninle oynayacağım arkadaş ya.
Something's coming.
Al sana bakalım şunu. Kafana.
The safe zone is collapsing.
Vay be, son anda. Evet, Ted e, zombimiz de böyleydi. Herhalde çok fazla kill almadım ya. Çok keyif aldım ama. Ha, on bir kill almışız ya. Az da değilmiş gene. Evet. Ted'i size tekrar göstereyim ve videoyu kapatayım. Sonra da şu askerimizi çekeceğiz. Bunun adı neydi? Bir de bu var tabii ki. Sicilya'ydı galiba. Ya da Silvia mıydı? Öyle bir şeydi. Evet, Ted böyle arkadaşlar. Herkesi öldürüp adaya barışı getirdik. Helal sana Ted. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar.